Değerli dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Açılışını yaptığımız Faruk Saraç Tasarım Meslek Yüksekokulu'nun ülkemize, milletimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Tabii öncelikle Sayın Saraç'ı Bursa'daki yine Meslek Yüksekokulu'nun açılışında bizzat bulunmuştum. Ve oranın şimdi neticelerini görmek beni ayrıca mutlu ediyor. Şimdi İstanbul'da böyle güzel bir adımı tekrar atmak beni ayrıca duygulandırıyor. Çünkü buranın mazisi çok karanlıktı. Ama tarihine baktığımız zaman tabii çok çok farklı bir yerdi. Az önce kendisinin de ifade ettiği gibi otuz dört yıllık birikimini gençlere aktarmak üzere bu okulları kurmuş olması hakikaten bir örnek teşkil ediyor. Ve bundan dolayı kendisini kutluyorum. Ve burası geçmişte çok daha önce de askeri dikimhane. Ve şimdi burası tekrar aslına rücu ediyor bir noktada. Ve bir hadisi şerifte Allah güzeldir, güzeli sever. Dolayısıyla şimdi burada güzellikler ortaya konacak. Ve değerli dostum Faruk kardeşim bu konuda hakikaten çok çok hassas. Gerek Antalya'daki Osmanlı bütün o giyim sanatını sergilediğinde onu izlemiştim. Ve orada da yine o zenginliği, o güzelliği görmüştüm. Ondan dolayı kendisini defaatle tebrik etmiştim. Ve bunları hayatta tutabilmek, dünden bugüne, bugünden yarına taşıyabilmek, geleneklerimiz açısından çok çok önem arz ediyor. Tabii şimdi önümüzdeki dönem bu binada eğitim öğretim görmeye başlayacak öğrencilerimiz için bir temel attık. Bu bakımdan burası çok önem arz ediyor. Ve ben şimdiden de öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Ülkemizin bu ilk tasarım meslek yüksekokulu'nun aynı alanda faaliyet gösterecek bir ihtisas üniversitesinin de temelini oluşturma hedefini çok isabetli buluyorum. Ülkemizde iki bin iki yılında yetmiş altı üniversite vardı. Şu anda meclisten kararı geçmiş, kurulmamış olanlar ki önümüzdeki yıldan itibaren onlar da kurulmaya başlayacak. Bunlarla birlikte üniversite sayısı Türkiye'de yüz doksan üçe ulaştı. Artık üniversite aramak için ta Güneydoğu Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan çıkıp en batıya gitmeye gerek kalmayacak. Şimdi artık üniversite ücra köşedeki yavrularımızın ayağına gidiyor. Eğitim öğretim ayağına gidiyor. Mali imkanı yok. Nasıl gidecek? Gidemiyor. Ama şimdi icabında Muş'ta, Hakkari'de, Van'da, oralarda okuma imkanını yakalıyor. Artık ülkemizin hiçbir yerinde yüksek öğretim imkanından mahrum evladımız kalmıyor, kalmayacak. Bundan sonra yarış üniversiteye girmek için değil, daha kaliteli eğitim, öğretim almak için yaşanacak. Evlatlarımız üniversiteye sadece bir diploma sahibi olmak için değil, bilgilerini, becerilerini, kabiliyetlerini en iyi şekilde değerlendirebilecekleri, en iyi şekilde onu değerlendirebilecek eğitimi almak için gidecekler. Sevgili dostlar, Türkiye olarak artık üretimde rüştümüzü ziyadesiyle ispat ettik. Eskiden bir ürün alınırken onun yabancı menşeli olması, kalitesinin güvenilirliğinin garantisi gibi algılanırdı. Ama bunlar geride kaldı. Şimdi iş tam tersine döndü. Alınan ürünlerin malı damgası taşıması her bakımdan daha makbul kabul edilmesine yol açıyor. Şimdi önümüzde yeni bir hedef var. Üretimle birlikte tasarımda da bölgemizde ve dünyada söz sahibi olmak durumundayız. Çünkü asıl değerli olan tasarımdır. Biz işte bunun için örneğin bu alanın dışında yerli araba diyoruz. Yerli savunma sanayi diyoruz. Üretimle birlikte asıl katma değeri oluşturan tasarımı da gerçekleştirmek istiyoruz. Fakat montaja alışmış olanlar maalesef bu işe yanaşmıyorlar. Çünkü o kolay. Zora girmek istemiyorlar. Ya gel işte bunu sen kendin üret, üretebilirsin. Bunun altına da Made in Turkey diyelim ya. Bunu yaşayalım.
Bakıyorsun ki işte bildiğiniz gibi değil Sayın Cumhurbaşkanım. Öyle kolay değil. Ya kolay değil diye bir şey yok. Kolay. Artık bu ülke birçok zoru başardı. Bunu da başaracak. Ama size nasip olmayacak. Bunu başaracak olanlar çıkacak. Bunu göreceksiniz. Ben buna inanıyorum. Ve bakın son savunma sanayi fuarında hamdolsun yüzde yüz yerli olan ürünlerimiz ortaya çıkmaya başladı. Bakın şimdi biz insansız hava aracını şu anda ürettik. Yüzde yüz yerli. Ve bunu yapan gençler bizim gençlerimiz. Ve bunu almamak için direnen bazı mahfiller var. Ama o da hallolacak. Ve şu anda biz yurt dışında pazarlığını yapmaya da başladık. Ben zaten söylüyorum. Ben diyorum bu konuda pazarlamacılık yapacağım. Her yerde. E çünkü pazarı oluşturacağız ki onlara teşvik olsun. Yoksa onlara teşvik olmaz. Ülkemizin her alanda olduğu gibi moda ve tekstil sektöründe de tasarımı ön plana alması gerekiyor. Ve ondan sonra tabii Faruk Saraç artık dünya markası olarak çok daha geniş bir alanda inşallah yerini alacak olsun. Yüksek okulumuzu ve kurulması hedeflenen üniversiteyi işte bu bakımdan önemli bir adım olarak görüyorum. Değerli misafirler, tabii Faruk Saraç ismi ülkemizde moda alanında gerçekten bir marka. Marka ortaya çıkarmak gerçekten zor bir süreç. Bunun farkındayım, inancındayım. Bugün dünyada sadece marka değerleri milyarlarca doları bulan kurumlar var. Maalesef ülkemizde bu alan uzun süre ihmal edildi. Son yıllarda bu yönde ciddi bir gayret, ciddi bir bilinçlenme yaşandığını görüyorum. Ülkemizde üretilen her yeniliği, her özgün tasarımı iki bin yirmi üç hedeflerimiz yolunda atılmış bir adım olarak kabul ediyorum. Türkiye'nin fikri sermayesinin hızla gelişiyor olmasından da memnuniyet duyuyorum. Bu noktada her geçen gün güçleniyoruz. Bu konuda rakamlar gerçekten çok ümit verici. Örneğin ülkemizde yıllık patent başvuru sayısı on iki yıl öncesine göre on bir kat artarak beş bine çıktı.
Bu çok önemli bir zenginliktir. Aynı şekilde yıllık yerli buluş sayısı sekiz bini aştı. Önemli bir zenginliktir. iki bin on dört yılında ülkemizde kırk binden fazla tasarım başvurusu yapıldı. Bakınız nerelerden nerelere geliyoruz. Bu rakamla Türkiye en fazla tasarım başvurusu yapılan ülkeler sıralamasında Avrupa'da ikinci, dünyada ise dördüncü sıraya yükseldi. Yine iki bin on dört yılında yüz on binin üzerinde marka başvurusuyla Avrupa'nın en fazla marka başvurusu yapılan ülkesi haline geldik. Araştırma geliştirme harcamalarımızın yıllık tutarı da on üç milyar doların üzerine çıktı. on iki yıl önce TÜBİTAK'ta, milli bütçede Ar-Ge'ye para ayrılacak. Onların kitabında böyle bir şey yoktu. Geldik kendimize bir hedef koyduk. Dedik ki milli bütçenin yüzde ikisini buraya ayıracağız. Şu anda yaklaşık yüzde biri yakaladık. Ama bunu yüzde ikiye çıkarmamız lazım. Hatta aşmamız lazım. İnşallah bundan sonraki hedef de bu. Ve buradan orta öğretimdeki öğrencilerden tutunuz, yüksek öğretimdeki öğrencilere varıncaya kadar, öğretim üyelerimize varıncaya kadar hepsi bu araştırma geliştirmeden istifade edebiliyor. Ayrıca özel sektör bunlardan istifade edebiliyor. Böyle bir adımı atmış bulunuyoruz. Tüm bu rakamlar bize cesaret vermekle birlikte yine de daha çok çalışmamız, daha çok gayret etmemiz gerektiğini biliyoruz. İnşallah Faruk Saraç ismini dünyanın en değerli markası haline getirdiğimiz gün hedefimize ulaştığımız gün olacaktır. Ben bu duygularla açılışını yaptığımız Faruk Saraç Meslek Yüksekokulu'nun bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Faruk Saraç'ı ülkemize böyle kıymetli bir okul kazandırdığı için bir kez daha kutluyorum. Bu okulun açılmasında emeği geçen mimarisinden mühendisine, işçisine kadar hepsini ayrıca kutluyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Zat-ı devletlerini bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza Sayın Faruk Saraç'ın günün anısına hediye takdim olacaktır. Sayın Saraç'ı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımız da Sayın Saraç'a günün anısına hediye verecektir.
Tamam.
Değerli misafirlerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Faruk Saraç Tasarım Meslek Yüksekokulu'nun açılışını kurdela kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Kurdela kesimi için Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'yi sahneye arz ediyorum efendim, buyurunuz. Kurdela kesimi için Sayın Bakanımızı, Sayın Valimizi ve değerli eşini, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'daki Moda Okulu'nun açılışında bir konuşma gerçekleştirdi az önce sevgili seyirciler. Faruk Saraç Tasarım Meslek Yüksekokulu'nun açılışı da işte bu konuşmanın ardından kurdela kesmek suretiyle devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diğer konuklarla birlikte şu anda sahnede.
Evet. Hazır mıyız? Yok, ses çıkmadı, hazır değilsiniz. Hazır mıyız? Bir ilk, kolay değil. Evet. Ben Faruk Saraç kardeşimi tüm ailesiyle birlikte tebrik ediyorum. Kutluyorum. Bu okulumuzdan inşallah nice Faruk Saraç gibi inşallah tasarımcılar çıkacak ve ülkemizin insanına, tüm insanlığa hayırlı hizmetler verecekler. Hayırlı olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah. Biz bu makasları hep hatıra olarak alıyoruz. Tabii.